Bir galaksi. Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun yine böylesi. Aklım almıyor geldiğin yer neresi, nasıl bir galaksi. Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bugüne uyanamaz oldum. Bitti özlemi tanımaz oldum.
seksen yedi bin kilometre kareye düşürülmüş oldu. İşte bunların hepsi emperyalist oyunlar.
Kuruldum kapına, kölem oldun.
Bu oyunların sayesinde meydana gelen çarpışmalar.
Yara yaralarını saralım.
O yüzden ben bir şekilde şu vurguyu yapmamız lazım bunca söyledikten sonra ya olarak değerlendirenler olabilir ama günün sonunda ben hep oraya geliyorum.
Sakin olun, tavrını tarzını saklamadan gel. Durma, durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel.
Türk'ten başka dostu olmuyor. Çıkar ilişkileri bir tarafta kalıyor ama bizim Azerbaycan'la kardeşliğimiz ya da Orta Asya'yla
Durma, durdurma beni, tavrını tarzını saklamadan gel. Durma, durdurma beni, saçını başını.
Avrasya projesinde Türkiye'nin bir rolü olması benim her zaman desteklediğim, içinde olmak istediğim.
Durma, durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel. Durma, durdurma beni, tavrını tarzını saklamadan gel. Durma, durdurma beni, memleket neresi, ver al adresi.
Azerbaycan topraklarını işgalci durumunda olduğunu çok açık ve net bir şekilde görülüyor.
Nasıl bir galaksi?
Tabii burada endişe duyduğumuz, endişe verici olan şey.
Nerede orada artık bizi keyiflendiriyor işte Podolski'si, Nuri Şahin'i, önemli isimler.